Arabella Nilin Evan Guidala.
Hoş geldiniz, gelin içeri geçelim, bizimkiler orada.
Tamam balım, sen geç. Biz de geliyoruz. E, Emir nerede? Gelmeyecek mi? O.
Yok aşkım, biraz hastalanmışlar, gelmeyecek miyiz?
Ee, şey benim gitmem. Gerek size iyi eğlenceler.
E, Bu kızda bir tuhaflık da var gibi ama hadi hayırlısı.
Aniden gitti, biraz tuhaf. Ama belki işi vardır.
Yani işi çıkmış olabilir ama bana da biraz tuhaf geldi.
Beni neden böyle işlere sokuyorsun? Emir bula bula beni mi buldun gerçekten?
Başlangıçta seni seviyordum, Doka Asya, ama sadece ufak bir hoslantimiz nokta şu an Buket'i seviyorum ama Buket'le Ayaz çok yakın onların olmasını engellemem lazım.
Bu konuda ben ne yapabilirim? Kıza nazik davransan aslında. Kendine çekebilirsin.
O Ayaz varken hiçbir şey yapamam. Eğer nazikçe olmuyorsa ben de zorla yaparım ve bu konuda bana yardım dotta etmezsen bitersin, anladın mı?
Gerçekten çok kötüsün Emir. Peki yardım edeceğim ama yakalanırsak. Suçu üstüne alacaksın. Şimdi ne yapmam dot lazım?
Buket'i arayıp ona konumunu atacaksın. Sonra acil yardımına ihtiyacım var çok. Kötüyüm ama tek gel. Yoksa nokta size zarar gelebilir. Diyeceksin gerisini. Bana bırak.
Puhahaha, gerçekten öyle.
Bu sefer kim acaba? Ne, hemen geliyorum.